Bu videodaki gerçek dev ise ifadelere sahiptir. yedi yas alt istemesin. Neyse de.
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerek.
Polis bey, ben yapmadım. Polis bey, ben gerçekten bir şey yapmadım.
Sana sadece sorgu yapacağız, düşündüğüm bir şey değil. Buraya geç, ben geleceğim.
Sorgu yapmaya geldim. Demek ki o meşhur suçlu sensin.
Yani musur suçlusu ben yapmadım. Aa vurma, benim suçum yok. Aa vurma yanıyor. Aa, benim suçum yok. Aa. Ha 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 yapma aa, vurma. Aa, ah.
Ha öldün seni pislik herif. O otuz bir kişi öldüren suçluyu dövdüm. Ölmüştür herhalde. Bir de otuz bir kişi öldürmüş.
İkinci odadaki suçlu.
Yo birinci odadaki.
Ve birinci odadaki mi?
Oh, sabah olmuş. Cihan neredesin Cihan? La bu Cihan nerede? Neyse ellerimi yıkayım. Neyse kendime sandviç yapacağım. Ya bu Cihan da yok ortada, neyse bek kendiminkini yiyeyim.
Biraz dinleneyim. Aha hastane arıyor. Merhaba, ne için aramıştınız?
Merhaba, ben Doktor Dursat ben. Arkadaşınız Cihan için arıyorum.
Arkadaşım iyi mi doktor bey?
Maalesef başınız sağ olsun.
O ne demek?
Arkadaşınız öldü diyorum maalesef.
Nasıl ölür nasıl?